Cesur Şirin, bu yarış tekrar sana bir kupa kazandıracak gibi görünüyor.
Şirine, kazanmak güzel elbette ama en önemlisi eğlenmek ve adil bir şekilde yarışmak. Ama sonuçta en hızlı ben olduğuma göre kupa benim.
Kupa mı dediniz? Yani arkadaşlar, dürüst olalım. Hız ve güç bir yana, bir yarışmayı kazanmanın anahtarı stratejidir.
Senin stratejin ne zengin Şirin? Altın madenleri açıp rakiplerini mi satın alacaksın?
Benim stratejim basit. Eğer kendine en iyi ekipmanı alırsan, kazanmak çocuk oyuncağı olur. En iyi garip çorapları giyiyorum ve bir enerji içeceği formülü buldum. Rakiplerim daha ne yapsın ki?
Ben de yarışmak istiyorum. Ama bir şey söylemeliyim. Diğer şirinler kadar hızlı ya da güçlü değilim. Fakat elimden gelenin en iyisini yapacağıma söz veriyorum.
Aferin, girişken Şirin. Yarışmanın ruhu tam da bu. Hadi tüm Şirinler birlikte bu harika günü daha da özel kılalım.
Düdük sesiyle birlikte tüm şirinler hızla koşmaya başladı.
Zengin Şirin, iyi misin?
Ayakkabılarım. Mahvoldum.
Gel, seni buradan çıkaralım. Yarışı bırakmamalısın.
Neden bana yardım ettin?
Tamam Şirinler, herkes yerine. Unutmayın, takım çalışması önemli.
Zengin Şirin, sen de mi buradasın?
Elbette. Strateji olmadan güç neye yarar? Bak, eğer herkes aynı anda asılırsa dengesiz bir güç yığılması olmaz. Bir komut zinciri başlatalım.
Tamam Şirinler, dinleyin. Bir olmalıyız. 1, 2, şimdi çekiyoruz. Ben bunu nasıl atlarım ki? Ama yine de bir deneme yapmalıyım.
Pes etme girişken Şirin. En iyi performansını göstermek için çabaladığını kimse inkar edemez. Hadi birlikte kendine odaklandığını göster.
Bravo girişken Şirin.
Şirinler, bugün burada gerçek cesaretin ve ekip çalışmasının ne demek olduğunu hep birlikte gördük. Kupalar önemli değil, önemli olan azminiz, arkadaşlığınız ve bu meydanda yarattığınız güzel anılar.
Şirin Baba, Şirin Baba.
Belki favorim kazanmadı ama bu sürecin içinde olmak bile harikaydı. Ben yenilmedim.
İçimde hala bir aslan var, dikkatli Şirin. Sadece biraz eskisi kadar sıçrayışım yok.
Bu iş benden sorulur. Ama tabii sana başarılar yaşlı dostum.
Yaşlı Şirin dudak bükerek sessizce hazırlanıyordu.
Yaşlı Şirin.
İyi misiniz?
İyiyim iyiyim tatlım ama bir daha deneyeceğim. Geçti geçti.
Kendi disiplinli yöntemlerimle çalıştım.
O ağırlığı kesinlikle kaldıramazsın, sporcu Şirin.
Göreceğiz. Ben her zaman sürprizlere hazırım.
Ha? Ben mi şaşırdım? Sanırım şaka yapıyorsunuz.
Maceracı, bu yarışma sana göre değil. Bu aslında bir strateji ve güç meselesi.
Disgust, kim bilir? Denemeden anlamam. Hadi ben de girdim yarışmaya. Homus Billing.
Güçlü Şirin, güçlü Şirin.
Tam istediğim gibi.
Evet, evet. Hiç bu kadar sıkıcı bir şey denememiştim. Neyse deneyelim bakalım. Ha!
Güçlü Şirin, güçlü Şirin.
Ne kadar ağır olabilir ki? Ben bir keresinde Everest'e tırmanmıştım.
Havadaki gergin sessizlikte maceracı Şirin inanılmaz bir hızla ağırlığı kaldırır ve yukarı doğru iter. Tüm kalabalık şok içinde donup kaldı. Gözlerine inanamadılar. O yaptı. Güçlü Şirin, olan bitene inanamayan gözlerle olduğu yerde kala kaldı.
Bu bir sürpriz olmalı.
Pekala, birinci mi oldum bakalım. Bu tezahüratlar kulağa çok hoş geliyor bu arada.
Tüm köy eğlenmiş, öğrenmiş şekilde bu iki eşsiz yarışı değerlendirdi. Ama kimsenin unutmayacağı şey çaba ve azmin zaferi getireceğidir. Günün yavaş yavaş batmaya başladığı bir akşamüstüydü. Köy meydanında tüm şirinler bir araya gelmiş, büyük yarışmaların sonucunu heyecanla bekliyordu.
Nasıl olsa cesur Şirin ya da sporcu Şirin kazanacak. Bu beklemeye hiç gerek yok. Umarım bu seferi batırmam.
Tamam, sakin olun dostlarım. Sonuçları açıklama zamanı geldi.
Herkes kimin kazanacağını bildiğini sanıyor. Ama işler hiç de öyle gitmeyecek.
Öncelikle ağaca tırmanma yarışmasının galibini açıklıyorum. Girişken Şirin tuz taşıma yarışı. Yine girişken Şirin. Şirin olmak ne güzel bir şey.
Demek ki mesele sadece cesaret değilmiş, değil mi?
Öyle görünüyor. Azim her şeymiş.
Şirinler, hepinizi tebrik ediyorum. Bugünkü yarış hepimiz için büyük bir ders oldu, değil mi?
Evet, Şirin Baba. Takımımız kazandı. Ama herkes gerçekten çok iyi mücadele etti. Bunu kabul etmek lazım.
Ah, ama keşke şu son engelde düşmeseydim. Takımımız biraz daha ilerleyebilirdi.
Boş ver, Sakar Şirin. Kaybetmek, kazanmak kadar öğrenmeye de değer. Hem sen olmasaydın o zorlu bölümde bizim takımı hızlandıran oyun planını kim bulacaktı?
Gerçekten mi? O zaman belki de kaybetmek o kadar kötü değilmiş.
Tabii tabii. Ama bir dahaki sefere bahane istemiyoruz. Seni çalışırken görmeliyim. Sakar.
Şimdi bugünün en önemli dersine dönelim. Yarışmalar sadece kazanmakla ilgili değildir. Hepimiz birbirimize destek olmayı, yardımlaşmayı ve dostluğumuzu güçlendirmeyi öğrendik. En büyük ödül birbirimizi daha iyi anlamamız oldu.
Ama yine de en değerli ödülü bizim takım kazandı, değil mi?
Ah, tembel, bazen gerçekten çok şirinsin.
Şirine haklı, tembel. Aslında kazananların aldığı kupadan çok daha değerli bir ödül var. Birlikte başarmanın verdiği mutluluk. Ve bu herkes için geçerli.
Doğru söylüyorsun, gözlüklü. Kendi adımıza seviniyoruz ama diğer takımlar da harika iş çıkardı. Mesela ressam Şirin'den bahsedelim. Sanırım bu yılın çizimlerle motive eden stratejisini o verdi.
Bravo, güçlü. İşte bunu duymak istediğim şeydi. Bir sonraki yarışma için de böyle devam etmeliyiz. Ekiplere destek olun, takımlarınızı geliştirin. Ama unutmayın, en önemli hazırlık kalplerimizde başlar. Kalbimizin mesajı ne kadar güzel bir gün oldu değil mi Şirinler? Hepiniz birbirinizi desteklediniz ve en önemlisi eğlendiniz. Bu kazanmaktan bile daha değerli.
Şirin Baba, bu madalyayı kazandığım için çok mutluyum. Ama biliyor musun, yarışma sırasında anladım ki asıl ödül azim.
Evet, hepiniz harika bir iş çıkardınız. Önemli olan yarışmanın sonunda kendinize olan güveninizin artması ve köyümüzü daha da sıkı bağlarla bir araya getirmesi.
Ayrıca bir sürü eğlenceli anımız oldu. Özellikle girişken Şirin'in engeller parkurunda çamura düştüğü anı kim unutabilir ki?
Tamam, kabul ediyorum. Ama o çamur sayesinde parkuru daha hızlı geçmenin bir yolunu öğrendim.
Benim en iyi hatıram, güçlü Şirin'in beni son dakikada taşımaya karar verdiği an. Hanginiz bir dahaki yarışmada beni sırtınızda taşımak ister?
Uykucu Şirin, bir dahaki sefer kendi ayaklarınla koşarsın, inan bana.
Belki gelecek yıl strateji geliştirme üzerine bir çalışma yapabiliriz. Şirinler Bilim Merkezi'nde herkes için bir atölye düzenlemek isterim.
Bu harika bir fikir. Bilgin Şirin. Şimdilik bu güzel anın tadını çıkaralım. Gelecek yılki yarışma için bolca vaktimiz var.
Şirinler, bugün hepimiz birer kazananız. Unutmayın, her başarısızlık bile bizi daha güçlü ve kararlı yapar. Gelecek yılın yarışması için hep birlikte çok daha iyi olacağız.
Evet, Şirinler Köyü hep birlikte güçlü.
Ve böylece bir yarışma daha sona erdi. Ancak bu, Şirinlerin hikayesinin sadece bölümüydü. Onlar her deneyimden bir şeyler öğrenir ve birbirlerine daha da bağlanırlardı. Şimdi sırada ne var dersiniz? Belki komşu köyle dostluk yarışması, belki bir kış festivali. Ama şurası kesin, Şirinler her zaman birlikte daha güçlü.